Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Asel'le dolaşmaya çıktık. Şu kırmızı arabamızdan geçen bahsetmiştik size. Birdenbire stop ediyor diye söylemiştik. Bunun sebebini bulduk arkadaşlar ve sizlerle de paylaşmak istedik. Gördüğünüz gibi artık stop etmiyor. Sebebini eşim size açıklayacak. Evet. Neden stop ediyor? Söyle bakalım.
Evet, akünün tam dolmamasındanmış.
Bunu peki nasıl engelleyebiliriz?
Yani kutup başını çıkarmak lazım.
Anlayabilir bir şekilde <laughs> söylesen.
Akünün fişini çekmek lazım.
Şarj dolduktan sonra.
Evet.
Evet, duydunuz arkadaşlar. Şarj dolduktan sonra akünün fişini çekip daha sonra kullanacağınız zaman tekrar geri takmanız gerekiyor. Eğer ki böyle yapmazsanız arabayı kullanırken birdenbire istop etme problemiyle karşı karşıya kalıyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu problemi de çözdüğümüz için çok mutluyum. Ve şu an arabamızın hiçbir problemi kalmadı. Ve bu arabayı kesinlikle artık öneriyorum arkadaşlar. Geçenki videomda bu sebepten dolayı önermiyordum ama şu an bu sebebi çözdüğümüz için öneriyorum. Evet, gördüğünüz gibi Asel Hanım da çok mutlu içinde. Asel, ne yapıyorsun? Evet. Bu şekilde hava da bugün kapalı arkadaşlar. Ama durgun bir hava var. Çok güzel.
Girelim mi içeri?
Girelim. Şimdi burada biraz dolaşacağız. Sonrasında parka gideceğiz arkadaşlar. Bugün sizler de bizimle gelin istedik. Beraber gezelim. Benim kızım 16 aylık arkadaşlar. Buna 4-5 yaşındaki bir arkadaşımızın çocuğu da bindi. Ve şarjı tam olduğu zaman gayet güzel bir şekilde kullanabiliyor. Sizlere de bilgi olsun. Eğer ki 4-5 yaşında bir çocuğunuzu almak istiyorsanız onlar da gayet rahat bir şekilde kullanabiliyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her yer çöp dolu bakın.
Bas düğmeye bas.
Ne kadar mis gibi yer ama her yeri çöplerle doldurmuşuz.
Ah, kornaya bas bak. Bas, bas, bas.
Bilmiyorum.
Frenlerin maşinası bizim parası bizim.
Gördüğünüz gibi arabamız hiç stop etmiyor arkadaşlar artık. Gayet güzel bir şekilde gidiyor. Ya şu araba gerçekten bir çocuğa alınabilmesi en güzel şey.
Niye biraz bakayım?
Asel'in müziği durmuş. Ah. Arkadaşlar buna USB bağlayıp istediğiniz şarkıyı da açabiliyorsunuz bu arada. Bunun da bilgisini vereyim. Evet, şimdi bu tarafa gidelim, parka dönelim. Gördüğünüz gibi ana yola çıkınca daha da hızlanıyor. Asel seni geçiyor bu arabalar.
Hadi gel. Nerede tavuklar? Tavuklar nerede? Araba gidiyor. Ah bak burada tavuklar varmış Asel, gel. Gel. Heh. Hı. Hadi gel. <laughs> Sen istiyor. Anneciğim. Salıncaklar ıslak. Islak bir tane. Islak. Yanımıza bez almadık. Ah bak Asel, orada tavuk var. Tavuk nerede? Bak bunlar da ıslak. Su var üzerlerinde. Su var üzerlerinde. Ah. Hayır hayır, oturma oturma, ıslak ıslak anneciğim, oturma oraya, hayır. Her yer ıslak. Oraya mı çıkmak istiyorsun sen? Aa. Asel nereye çıkmış? Asel hayır hayır hayır. Bu tarafa gel. Gel gel buraya gel. Gel anneciğim. Gel. Islak annem, ıslak ıslak. Gel. Düşersin. Hoppa. Aldım Asel'i. Islak orası. Islak. Orası ıslak. Hoppa. Ah. Araba. Gene çıkıyoruz. Asel'in bağımlı olduğu yer. Değil mi? Gel buradan ben seni alayım. Aa, neredeymiş Asel? Gel bakalım şimdi. Hop. Aldık. Gel tavuklara bakacağız şimdi. Burada tavuklar varmış Asel. Gel. Asel gel, tavuklara bakacağız. Tavuklara bakacağız anneciğim. Gel, tavuklar nerede? Hadi gel.
Hadi gel tavuklara bakalım. Asel. Tavuklar nerede? Gel. Hadi. Hadi gel tavuklara bakalım. Aa, uçağın içine girdik.